Efendim, her şeyin bizcesi var. Bizim kültürümüze uygun olanı var. Bizler kendi özümüzden, kökümüzden kopuk bir takım metotlara sarıldığımızda hem yolumuzu şaşırıyoruz, hem başarımızı azaltıyoruz, hem mutluluğumuzu kaybediyoruz. İşte bu çerçevede bendeniz Doğru Düşünme ve Başarma Sanatı isimli bir esere imza attım. Başarının bizcesini anlatmaya çalıştım. Başarıyı Avrupalı'nın, Amerikalı'nın anlattığı gibi anlarsak, başarıyı sadece maddi bir takım menfaatleri ele geçirmek diye yorumlarsak, gençlerimize çok önemli ve altından kalkılmaz bunalımlar hediye ediyoruz. Başarının bizcesi, daha doğrusu Müslümancası, bize göresi var. Başarı Allah'tan bilinir. Elimizden gelen bütün çalışma planlı programlı ortaya konduktan sonra ortaya çıkan sonuç ne olursa olsun benimsenir. Müslümanın başarı anlayışında mutlaka tevekkül ve teslimiyet vardır ve kanaatkarlık vardır. Ve sonuç ne olursa olsun senden gelen başım gözüm üstüne teslimiyeti içinde kabulleniş duygusu vardır. Bütün bunları bizden misallerle Doğru Düşünme ve Başarma Sanatı isimli eserimde anlattım.